Evet değerli arkadaşlar, Hepsiburada.com'dan Attlas ATT 135G mini taşlama aldık. Şimdi bunu hemen açalım bakalım içinde neler var neler yok. Paketlemesi çok güzel. Ben kutu bu şekilde geleceğini hiç beklemiyordum. 135 watt, ağırlığı 2 kiloya yakın, kırmızı renkli. Yanında 100 parça da aksesuar veriyorlar. Kutusu çok güzel. Yani kutusu ben gerçekten beğendim. Şimdi tam açalım. Evet, bunu böyle çekelim. Şimdi şöyle bir çıkaralım. Kutusu çanta şeklinde yapmışlar taşımak için. Çok güzel bir kutu. Yani ilk şöyle bir açalım bakalım. Evet. Attlas garanti belgesi, kullanma kılavuzu. Servislerin olduğu, yetkili servislerin olduğu yerleri yazıyorlar. Evet. <clears throat> Önce aparatlarına bakalım. Evet, bunları sabitlemek için, masaya sabitlemek için muhtemelen uzuyordur da. Şöyle bir deneyelim bakalım, açalım. Bunu masaya bağlamak için çıkıyor, uzuyor yani şöyle. Bu güzel bir aparat. Onu şimdilik şöyle kenara indirelim. Evet, en önemli, en güzel parçası bence bu olması lazım. Evet. Elde rahat çalışmak için uzatma aparatı. Yanında uçlar var. Tek tek açıp bakmaya gerek var mı bilmiyorum. Bunun yanında biraz daha Büyük uçlar var. Ha yok. Bunlar uç değil. Zımparalama için ayrı bir poşet yapmışlar. Normal uçlar için ayrı bir poşet yapmışlar. Burada yanında bu var. Şimdi bu herhalde kutudan açılmış. Ya da buraya takıyorlar. Şöyle sıkıştırmak için. Çok ağır durmuyor. 1.8 kilogram diyor ama çok ağır durmuyor. Açma kapama düğmesi, sabitleme, hız ayarı. 6 kademeden sonra maksimum yazıyor. Maksimum çalışırken şöyle hızlı hızlı basıp bırakmak için yapmışlar. Şimdi bunu bir fişe takıp bir deneyelim bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor mu, çalışmıyor mu bir kontrol edelim. Şimdi buna bir üçlü fiş yetişir mi? Evet. Yaklaşık 2 metre uzunluğunda kablosu var. Bu da güzel bir özellik. Şimdi birinci devirde bir çalıştıralım bakalım. Evet. İkinci devre. Çok güçlü. Evet. Güzel, hafif. Aslında bu şekilde de kullanılabilir ama genelde deminki şuradaki askı aparatıyla birlikte bunu kullanıyorlar. Şimdi şunu böyle çıkarıp şunu takıyorsunuz. Tabii takabilirsek açmak lazım bunu. Neyse. <clears throat> Bir daha deneyelim. Açmak için düğmesine basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra başlığını değiştirmek için. Evet, bunun üstüne farklı şeyler takabiliyorsunuz. Mesela bir uç deneyelim. <clears throat> Herhangi bir tanesini bir çıkaralım. Şöyle mesela diyelim ki ne var? Şunu bir deneyelim. Törpülemede mi kullanıyor? Nerede kullanıyor artık bu? Taktıktan sonra şunu şöyle bir oturtalım. Sonra sıkıştıralım. Tamam. Şimdi bir deneyelim. Yalnız neyi deneyeceğiz? Düşük devirde.
Çalışır vaziyetteyken de devrini yükseltip düşürebiliyorsunuz. Bu arada hepsiburada.com'dan almıştım. 379 TL. Yani fiyatına göre bence bedavası. Yani bir lokanta gibi yemek yediğiniz zaman bile daha fazla ödüyorsunuz. Şimdi bunu bir fişten çıkaralım. Yerine geri koyalım. Burada bunu takmayı da unutmuşuz. Aşağı elimize çarpmaması, şöyle rahat tutabilmek için bu aparat güzel bir. Şimdi bunu böyle bir bastırıp açalım. Başla. Baştan söküp takmak çok kolay. Özellikle güzel yani. Fiyatına göre ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Hem firmaya çok hızlı bir şekilde paramı gönderdi. Normalde Hepsiburada pazartesi geçecek demişti ama ben çarşamba günü almıştım. Pazartesi elinize geçecek diye söylüyordu. Fakat bugün cuma, saat 11 gibi elime ulaştı. Yani hem firmaya hem de Hepsiburada'ya teşekkürler. Yani 10 üzerinden 10.